Of the ice giant's interior. It's important
Bu arada bir haber daha var. bin dokuz yüz seksen altı senesinin Şubat'ının onu itibariyle yayınlanmış bir rapor. yetmiş sekiz numaralı rapor. Voyager misyonunun, e, halini bildiren yetmiş sekiz numaralı rapordur diyor. Burada üç tane fotoğraf var. Yan yana basılmış. The trio of Voyager two images of Uranus shows the varying appearance of the planet as photographed through different color filters of the spacecraft wide-angle camera. Diyor ki Voyager, e, iki uzay aracının açısı geniş mercekli fotoğraf makinesinden çekilmiş görüntülerden üçü burada sunulmuştur diyor. Bu üçlü de, e, gezegenin, e, aynı bölgesi üç ayrı fotoğraf filtresinden, e, üç ayrı renk filtresinden çekilmiş fotoğraflarla sunulmuştur diyor. Bu, e, fotoğrafların çekildiği tarih bin dokuz yüz seksen altı senesinin ocağının yirmi üçüdür ve kullanılan filtreler mor filtre, turuncu filtre ve metan filtresidir diyor. Bunlar soldan sağa bu sırada, e, e, basılmıştır diyor.
to keep in mind that many of these exotic claims, while scientifically valid solutions,
Diyor ki bu, e, elmaslı, e, bu hipotezler diyor, e, kat'i bir malumat, e, mahiyetinde değildir. Bunlar bilginlerin, e, yaptığı ölçümlerin, e, verdiği bulguları izah etmede öne sürülen alternatif faraziyelerdir veya hipotezlerdir diyor. Bu bağlamda, e, bunun gibi çok sayıda hipotez geliştirilebilir. Ama diyor, e, genellikle insan, e, Tahayyülü bu e, hipotezlerin daha ziyade egzotik olanlarını benimsemeye ve daha alelade olanlarını e, görmezden gelmeye eğilimli bir tarzda işlemektedir. Dolayısıyla bu bir bilinmeyen bir konuda hipotez öne sürüldüğünde e, öne sürülen hipotezin e, cazibesi e, umumiyetle mantığının ötesine geçmektedir diyor.
are not observations in and of themselves.
Ve bunlar doğrudan doğruya e, gözlemleyerek bilinen şeyler değildir diyor. Yani bu ne demektir? Bu kuramsal değildir. E, yani nazari değildir. Farazidir. Yani faraziyedir demek istiyor.
They are but one possibility among many that may explain why we've measured what we have measured. Often, the most exotic and exciting possibilities are held above the seemingly mundane. Human expectations are often difficult to temper. Because Voyager two is passing Uranus nearly dead-on from its rotational axis, it will be piercing through the plane on which its moons orbit, as opposed to traveling along it, as was the case with Jupiter and Saturn.
Diyor ki Voyager'ın Uranüs'e e, yaklaşımında e, Uranüs'ün e, ve peyklerinin devindiği e, bölgenin içerisinden geçilmiştir diyor. Halbuki Jüpiter'in e, sisteminde o sistemin içerisine girilmeksizin e, sistemin kıyısından geçilmiştir diyor. Burada ise Uranüs ve peyklerinin devindiği alanın içerisine, içerisinden e, içerisine girilip oradan geçilip çıkılmıştır diyor.
The time that Voyager two has to make observations is exceedingly limited. It will have only five and a half hours to make observations that for previous planets it may have had thirty or more.
Diyor ki bu yakın geçişin süresi Uranüs e, muhitinden yakın geçişin süresi beş buçuk saat bir süreyle olduğu için buradaki gözlem ve e, bilimsel e, bulgulama imkanları daha mahdut idi diyor. Halbuki diğer gezegenlerin e, yakın geçişlerinin süresi otuz saat kadar diyor. Orada biraz daha bol vakit var diyor bu gibi şeyleri icra etmek için. Şimdi tabii e, bunlar demek ki altın saatler. E, o altın saatlerin e, bilim için çok kıymeti var. E, çünkü e, Muhtemelen bu cihazlar her neyse e, bunların işlediği belli menziller var. Belli bir menzilin içerisinde olduğu zaman bir bulguyu veriyor. Pek çok şey de öyledir aslında. E, dolayısıyla o menzilin içerisine girip orada kaldığı e, saatler içerisinde ne e, ölçülecekse ölçülecek. Öbür türlü hiçbir anlamı yok. İsterse fezada beş sene yol kat etsin. Hiçbir manası yok. Bilhassa zaten misyonun şeyi o zaten. E, misyonun e, özü o, bam teli o. Dolayısıyla e, belli ki bu gibi şeylerde yerdeki heyetin, e, yerdeki idare heyetinin bilhassa o dönemlerde çok müteyakkız ve uyanık olması gerekiyor demek ki.
Voyager two will reach its closest approach to all of Uranus's moons essentially simultaneously.
Diyor ki e, Voyager ikinin Uranüs'ün e, aylarına en yakın konumunu bulduğu vaktin neredeyse hem vakit olduğunu söylüyor.
It won't be able to leisurely switch from one moon to another as it
Ve e, Voyager'ın, Voyager ikinin Uranüs'ün bir ayından diğerine doğru seyir ederek ve e, bir nevi e, oralarda fezada eğlenerek diyelim, fezada eğlenerek birinden diğerine geçerek tetiklerde bulunması gibi bir imkanı olmamıştır diyor. Halbuki daha önceki gezegenleri ziyaretlerinde böyle bir imkanı bulmuştu diyor.
travels outward. It has to get all the data it can as fast as it can.
Ve bu beş buçuk saatlik e, sürede Uranüs'ün ve aylarının muhitinden onların çok da yakınlarına ve içlerine girmeden gelip geçerken ne yapılacaksa o süre içinde yapılmalıydı diyor.
The Voyager two near encounter with Uranus occurs at ten A M on
Şimdi bu yakın e, geçiş konumunun oluştuğu e, saati ve tarihi söylüyor. Saat sabahleyin on itibariyle, bu hangi saatse sabah on,
January twenty-fourth,
yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen altı.
nineteen eighty-six.
Bir daha söyleyeyim. bin dokuz yüz seksen altı senesinin ocağının yirmi dördünde muayyen bir saat dilimine göre sabahleyin onda başlamış bu yakın geçiş.
Four days later, on January twenty-eighth,
Dört gün sonra diyor, e, bin dokuz yüz seksen altı senesinin ocağının yirmi sekizinde
an unrelated incident will distract the world.
bununla alakası olmayan münferit, münferit bir hadise, e, gerek Amerikan kamuoyunu gerekse dünya kamuoyunu şoke edecekti diyor. Bu Challenger faciasına geliyor. Onun da haberini bu belgeselin içerisine yedirmişler. Ondan da bahsedeceğiz. Şimdi bir ara verelim.